Zaman içinde seyrini gösteriyor. Yani 200 yıllık, bazı durumlarda 300 yıllık seyrini gösteriyor. Son dönemde bunun ne kadar vahşileştiğini bize anlatıyor. Ve çözümü için de bir takım politik önerileri var. Kitabın esas bence değeri böyle son derece yakıcı, önemli, herkesin bildiği ama bu kadar kapsamlı bir şekilde bir araya getiremediği verilerle ortaya koyamadığı bir mesele olmasından kaynaklanıyor.
Evet, kapitalist ekonominin sözcüsü konumunda olan bir takım yazarların bile gelir eşitsizliğinden gittikçe daha fazla şikayet ettiği benim de dikkatimi çekmişti. Zaman ilerledikçe bütün bu tartışmalara, konuşmalara rağmen bakıyorsun var olan zenginliğin paylaşımında bundan 300 sene öncesine benzeyen bir takım yapılar ortaya çıkıyor. Yani %1 işte %60'a sahip falan gibi böyle akıl almaz şeyler geliyor. Hani bazen araba kullanıyorsundur, farkında değilsindir, bir kilometreye bakarsın, 160'la gidiyorsundur. O zaman birdenbire korkarsındır ya ben ne yapıyorum diye yavaşlamaya çalışırsın. Öyle zannediyorum ki günümüz kapitalizmin böyle bir korku içinde. Yani kendileri kendi yaptıkları şeyden biraz korkmaya başladılar. Yani bu Amerika Birleşik Devletleri için %100 doğru. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin orta sınıfının satın alma gücünün 1978'den bu yana hiç ilerlemediği ve servet farklılıklarının çok daha büyüdüğü yolunda başka yerler için de buna benzer istatistikler yayınlanıyor. O soruya mı cevap veriyor bir anlamda?
O soruya şöyle cevap veriyor. Biliyorsun yani 2008 krizinden sonra dünyanın değişik yerlerinde değişik isimlerle ve şekillerle occupation diye mesela Amerika'da ondan sonra işgal hareketleri başladı. Bu işgal hareketlerinin Amerika'daki mesela sloganı neydi? Biz %99'uz. Biz %99 derken %1'in aslında muazzam bir servetin üzerinde oturduğu, gelir eşitsizliğinde bu üst %1'lik dilimin aslında parsayı topladığı biliniyordu ve ortaya konmuş. Çok ilginç bir şekilde o alandaki katkıları en çok olan kişilerden bir tanesi bu kitabı yazmadan önce yine Piketty ve onun çalışma arkadaşlarıydı. Ama bunlar tabii bir takım profesyonel akademik dergilerde kaldığı için yani bilen biliyordu. Bu kitapla artık tabii ayyuka çıktı. Amerika'da Amerikan nüfusunun %1'lik en zengin kısmı aşağı yukarı %36, %37'sine servetin el koyuyor. Yani servet, yani birikmiş gelir ve başka bir takım kaynaklardan edinilmiş her şey.
Yani mal, mülk, ev, araba, bankadaki hesap vesaire. Yani bütün bunlar sadece sizin maaşınız, ücretiniz vesaire, ondan sonra kardan, faizden edinmiş olduğunuz yıl içinde akan akımlardan oluşan gelir değil. Bunların birikimiyle oluşmuş olan servetinden söz ediyoruz. Bunun %36'sına Amerikan nüfusunun %1'i sahip. Bu tabii korkunç bir eşitsizlik ve vahşi bir durum. Dolayısıyla bu occupation hareketi, işgal hareketi vesaire, yani bunların böyle alevlenmesi ve dünyanın her bir tarafına yayılması. Yani demin mesela Yunanistan'dan bahsediyorduk. Yunanistan'da, İspanya'da keza Türkiye'deki Gezi hareketi bir ölçüde. Yani bütün bu eşitsizlikler bence bu hareketlerde önemli rol oynadı. Demin bahsetmeyi unuttum. İkinci bir nedeni daha var Piketty'nin kitabının önem kazanması. Piketty gerçi Fransız asıllı ama ilk ciddi uzun akademik işi MIT'de, Amerika'da. Ve Amerika'da MIT'de çok genç yaşta full profesör oluyor. Ondan sonra bir bakıma orada yapılan iktisada tepkiyle, ya siz son derece işte soyut, ondan sonra bir takım modellemeler şunlar falan yapıyorsunuz. Aslında hayat bir şekilde akıyor. Yani biraz daha böyle somut, ayağı yere basan bir iktisat yapmak gerekir, eleştirel bir iktisat yapmak gerekir falan deyip o pozisyonu terk ediyor. Ondan sonra Fransa'ya gidiyor ve Paris'te işte London School of Economics'in adından esinlenerekten Paris School of Economics diye bir şeyi kuruyor. Onun ilk yöneticisi. Dolayısıyla Amerika'da böyle hafif bir şey var. Yani tırnak içinde aşağılık kompleksi diyebileceğim. Yani Amerika'nın en prestijli iktisat bölümünde ondan sonra hadi ya falan deyip ondan sonra terk edip kendi memleketine dönüp orada ünlenen birisiyle yüzleşiyorlar. Yani bu da belki tali bir neden bence.
Evet, var öyle tabii. Evet, Amerika-Fransa arasındaki kültürel ilişkiler kendi başına tartışma şeyler.
Evet, oradaki o, evet, değil mi?
Türkiye'ye gelelim.
Evet.
Türkiye'de yaşıyoruz. Syriza'nın başarısı Türk solunda gıpta ile izlendi. Ve işte ah bizde de olsa dendi veyahut da yok ya bizde böyle şeyler olmaz dendi. Ne diyorsun?
Valla şimdi Türkiye'de Syriza'ya kendini benzeten, Türkiye'nin Syriza'sı olduğunu iddia eden sol gruplar, hatta partiler var. Yani partilerden söz etmek gerekirse mesela ÖDP diyor ki biz zaten yıllardır Syriza ile kardeş partiyiz. Dolayısıyla mesela ÖDP Türkiye'nin Syriza'sı olduğu dolayısıyla imasını en azından, yani Alper Taş'ın ağzından bunu duyduk televizyonlarda vesaire. Selahattin Demirtaş da aynı şeyi söylüyor. Biz Türkiye'nin Syriza'sı biziz diyor. Ve işte biliyorsunuz şöyle bir mantıkla söylüyor.
O nasıl bir mantıkla bunu söylüyor? Etnik kökenli bir parti.
Biliyorsun HDP'nin arkasında Halkların Demokratik Kongresi diye bir yani Afrika'da, Güney Afrika'daki yapıya benzer bir yapı var. Bu yapı ne demek? Yani kongre içinde bir takım partiler var.
Değişik gruplar var ve bu grupların temsiliyle bir partileşen yapı, yani Halkların Demokratik Partisi'nde aslında bir takım daha önce bağımsız, otonom olarak var olan partilerin olduğunu biliyoruz. İşte mesela Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi diyelim. Yakın zamana kadar EMEP, ondan sonra SDP falan gibi partiler aslında Halkların Demokratik Kongresi'nin parçası ve dolayısıyla Halkların Demokratik Partisi içinde de var olan sol eğilimler.
Peki ÖDP ile HDP'nin işbirliği yapması, yani böyle bir radikal sol koalisyon oluşturması mümkün mü?
Şu anda öyle spekülasyonlar var. İşte sol seçimlerden önce ne şekilde birleşecek, ondan sonra ortak bir şekilde bir listeyle mi girecekler? Yani hep bunlar konuşuluyor. Yani Alper Taş'ın, ÖDP'nin ondan sonra HDP ile temas ettiği, HDP'nin bu yana sıcak baktığı, ondan sonra işte seçilirse ÖDP'den olanlar hatta mecliste onların serbest bırakıp ayrı tekrar kendi partilerini kurabilecekleri filan.
Yani Yunanistan, evet, yani Yunanistan'da olursa Türkiye'de olabilir diyebilir miyiz?
Bunlar basına yansıyan şeyler. Yani Türkiye'de yani Syriza benzeri bir gelişmenin olmaması için bir neden yok. Fakat
Gelenek, örgütlenme.
yani şu andaki sol cenahtaki partilere, mevzilenmelere baktığımız zaman yani bu seçimler için ve yakın dönemde bu şekilde bir desteğin, yani Syriza tipi desteğin ilk önce oluşup ondan sonra bu desteği bulmasının ben çok imkan dahilinde olduğunu düşünmüyorum.
Peki ekonomiden alarm sinyalleri gittikçe yükselerek geliyor. İşte doların çok yüksek seviyelere varması, işsizlikte, ihracatta falan bir takım darboğazlara ulaşılmış olması. Türkiye nereye sorusunu sana sorayım ekonomi açısından. Bunu bir sol ekonomi kuramcısı olarak değerlendirir misin izleyicilerimiz için?
Şimdi yani aslında solda olmaya gerek yok. Yani bir takım makroekonomik dengeler var. Yani sadece o açıdan bile baktığımız zaman eğer çok aşırı iyimser değilsek, at gözlükleri takmıyorsak, yani dünya ekonomisinin, Türkiye ekonomisinin son derece bu ekonomiye entegre olduğunu da biliyorsak aslında gidişatın iyi olmadığını görmek mümkün. Yani Türkiye ekonomisini en kırılgan hale getiren faktör Türkiye'nin sürekli yabancı paraya ihtiyacı olması. Yani eğer yabancılar Türkiye'yi cazip bir yatırım alanı olarak görmezlerse ve belli miktarlarda akmazlarsa her gün, her ay, her yıl aslında Türkiye ekonomisinin kendini döndürmesi, yeniden üretmesi imkan dahilindeydi. Türkiye'nin cari açıkları yani çok yükselmiş vaziyette, yani kaldıramayacak seviyede. Dolayısıyla bu açığın kapatılması için Türkiye'ye sürekli milyonlarca doların girmiş olması gerekiyor. Şimdi kendini şey yerine koy, dışarıda böyle büyük fonları kontrol eden, ondan sonra bir finansal spekülatör yerine koy. Yani Türkiye gibi benzer ülkeler var. Yani Türkiye'nin kendisini sürekli o ülkeler arasında onlarla rekabet ederek de en cazip ülke durumuna getirmesi gerekiyor. Bu nasıl oluyor? İşte bir kere kurları şey yapacaksın, oldukça stabil tutacaksın. Yani kurlar böyle inip binmeyecek. Adam gelecek yabancı parayla Türk parasına çevirecek, yatıracak, çıkarken de aşağı yukarı aynı kurdan. Hatta da avantajlı bir kurdan çıkmak isteyecek. Türkiye'nin son dönemlerdeki bu çalkantılı kur oynamaları falan zaten herkesi irkiltmiş vaziyette ve son aylarda Türkiye'den ciddi bir sermaye kaçışı olduğunu da biliyoruz. Öte yandan bu yatırımların yapılabilmesi için işte ABD'nin ondan sonra başka bir takım Türkiye'ye benzer ülkelerin de cazip olmaması lazım. Amerikan Merkez Bankası'nın politika değişiklikleri aslında şu anda bir takım yatırımcıları ABD'de kalmayı daha cazip kıldığı izlenimini yaratıyor. Yani bu akışın ben sürekli olmayacağını ve Türkiye ekonomisinin bir kere bu açıdan kırılgan olduğunu düşünüyorum. Birinci mesele bu. İkincisi, Türkiye aslında demin servet eşitsizliğinden falan söz ediyorduk. Yani gelir ve servet eşitsizliği bakımından aslında Amerika'dan daha vahşi. Fakat bu bilinmiyor. Yani yeni yeni biz de bunu tartışmaya başladık. Yani iktisatçılar arasında benim yakın olduğum çevrede. Şöyle ki demin %36'sı dedik Amerika'daki servetin %1'i tarafından kontrol edildiğini. Türkiye'deki bu oran nedir? %57. Türkiye'nin üzerinde bir tek ülke var, Rusya. %60'larda. Ve son 2-3 yılda en hızlı servet birikimin arttıran %1'lik kesim de Türkiye'de. Yani orada Rusya'yı aşmış vaziyette. Türkiye'de işsizlik ortada. Resmi işsizlik %10'lar civarında. Onu 2 ile çarpmak lazım aşağı yukarı. Asgari ücretin seviyesi ortada. Yani genel bir güvencesizlik, ondan sonra geçinme zorluğu, acayip bir servet ve gelir eşitsizliği ve bir de bu kırılganlık olduğu için dünya ekonomisinin gidişatı içinde bu Yunanistan mesela bir şekilde avrodan çıkmak zorunda bırakılırsa, bu avro sisteminin tabii çökmesi sonucuna bile varabilecek bir durum. Türkiye biliyorsun Avrupa ile ticareti olan bir ülke, yani o ekonomi bir şekilde bundan ciddi bir şekilde etkilenecek. Dolayısıyla yakın dönem için zaten bütün dünyada yeni bir durgunluk konuşuluyor. Babacan bile sürekli Türkiye'nin büyüme hızını revize ediyor. İşte ilk önce %4 falan dediler, şimdi %3 civarına indiler. IMF keza Türkiye için önümüzdeki 2-3 yıl için %3 civarını kestirebiliyor. Bu büyüme hızı
Bu büyümemek demek.
Türkiye'nin nüfusunun büyüme hızına eşit. Evet. Yani demek ki kişi başına aslında bir yoksullaşma olacak Türkiye'de.
Evet ve bunun tabii siyasi bir takım sonuçları olacaktır.
Kesin, kesin.
Türkiye aynı zamanda siyasi açıdan kendisini dar boğazlarda buluyor. Bu nedenle belli ki Yunanistan'da olup bitenleri yakından izleyeceğiz. Belki onun arkasından İspanya'da olacakları yakından izleyeceğiz.
Evet, evet,
Bütün bunlar Türkiye'yi ilgilendirmeyen konular değildir. Ben bir yazımda da anlattım. Bu baba Papandreou Indiana Üniversitesi'ne gelmişti. Sonradan işte Panhelenik Sosyalist Parti'yi kuran, o zaman daha çok sosyalistti.
evet,
Paternalist Kapitalizm diye bir sol kitap yazmıştı.
evet.
Sana kitabı şey dersin. Ben Andreas Papandreou'ya neler olacağını sorduğumda demişti ki bu Güney Akdeniz'de şu anda bir demir gerdanlık var. İşte Portekiz, İspanya, İtalya sallanıyor, Yunanistan ve Türkiye. Bu sökülüp atılacaktır ama hepsi birbirini etkiler demişti. Bütün bu olup bitenler bizi de etkileyecek. Etkilediğine göre Ertuğrul Ahmet Tonak, seni sık sık davet edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok aydınlatıcı oldu. Bakalım Türkiye.